DJ Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda bilim kategorisinde 2019 Nobel Kimya Ödülü hangi konuda çalışmalar yapan kişilere verilmiştir şeklinde bir sorumuz vardı. Sorunun şıklarını analiz edersek yapay et konusunda, su geçirmez kumaş konusunda, DNA tamiri ve organik bağ konusunda biliyorsunuz ki ödüllerin hiçbiri verilmedi. Ama ödülün verildiği konu E seçeneğindeki lityum iyon piller olacaktı. Doğru cevap. Bugünün sorusunda ise Emek ve Dayanışma Günü kategorisinde 1 Mayıs İşçi Bayramı'na giden süreç hangi ülke ve şehirde inşaat ve taş işçilerinin girişimlerine dayanır şeklinde bir sorumuz var. A. Avustralya Melbourne, B. Almanya Hamburg, C. İngiltere Everton, D. İskoçya Dunfermline, E. Güney Kore Seul. Bu işçiler yoğun çalışma saatleri sağ tarafta gördüğünüz resimde olduğu gibi yüzünden gerçekten de muzdarip oluyorlar ve 1 Mayıs'ın tarihçesi başlıyor. Biz de 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı, Emek ve Dayanışma Günü'nü buradan kutluyoruz. Tüm işçilere mobbing ve benzeri uygulamalar yapılmaması gerektiğinin bilincindeyiz. Her zaman 1 Mayıs'ların da olaysız ve hakkını savunan işçilerin kendince kendilerini ifade ettiği bir gün olmasını diliyoruz. Bu vesileyle bugünün anlam ve önemine binaen sizlere bu soruyu sormuştuk. Sorumuzun doğru cevabını DJ Erman Fen10men kanalındaki 342 numaralı soruda bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, görüş ve önerilerinizi bizlere aktarmayı unutmayın. Yeni yarışma sorularında sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.